Evet aşkolar, ilk durağımız Şanlıurfa. Balıklı Göl'e geldik. Buradaki inanışa göre Balıklı Göl'ün efsanesi varmış. Sorup öğreneceğiz. Evet, nedir hikaye?
Ya bu Nemrut İbrahim'i ateşe atıyor ama attıktan sonra odunlar balığa, ateş ise suya dönüyor. Nemrut da armut gibi kalıyor.
Evet. Ya Nemrut Efendi, deveden büyük fil var. Ayağını denk alacaksın. Sonra bir sinek bile yeter seni telef etmeye. Burada tarihi bir yer varmış. Adı Göbekli Tepe. İnsanlığa dair ilk kalıntıymış. Sanki öncesinde insan yokmuş gibi. Evet, şimdi kazı yapılan yerin içerisindeyiz. Burası 2+1 ev gibi geniş. Ama neden yapmışlar kimse bilmiyor. Çok gezdik, yorulduk aşkolar. Yemek yemeye geldik. Şanlıurfa yemekleri dillere destan. Mısır'da bile duymuştum. Şimdi patlıcan kebabı yiyeceğiz. Aşkolar sıra gecesindeyiz. Çok güzel bir ortam var. İnsanlar garip bir şey yoğuruyor. Ama tadı çok güzel. Adı çiğ köfteymiş. Ay aşkolar, bu ne böyle? Çok garip bir ritüel yapıyorlar ama aşırı eğlenceli. Ben Urfa'ya bayıldım. Aşkolar, bugün çok eğlendim, çok yoruldum ama buraya da bayıldım. Urfalılar gerçekten çok iyi, çok sıcak insanlar.